Merhaba arkadaşlar. Bugün size enfes bir kurabiye yapacağım. Yapımı çok kolay, çok lezzetli. Çok erken pişen bir kurabiye tarifi. Petitolu kurabiye yapacağım. Çoğu bilir bu tarifi. Çok çabuk pişen ve çocukların bayıldığı çok lezzetli bir kurabiye. Hemen yani indirdiğinizde tükenebilen bir kurabiye. Bunun için malzemelerimiz bir tane yumurta, kabartma tozu bir çay kaşığı ya daha az, bir çay kaşığından daha az kullanacağım, yarım çay kaşığı kadar. Bir tane vanilya, yarım çay bardağı toz şeker. İsteyenler sadece pudra şeker de kullanabilir ama ben pudra şeker hem çay, yarım çay kaşığı toz şeker kullanıyorum. 125 gram margarin, 2 su bardağı un, tabi petito çikolatalarımız, yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı pudra şekeri. Şimdi malzemelerimizi koyarak başlayalım. Yarım çay bardağı şekerimizi, bir tane yumurtamızı koyduk. Şimdi şöyle bir çırpayım. Şimdi 125 gram margarin. Şöyle 125 gram margarinimizi de koyduk. Dur. Şu, ilk önce bir malzemelerimi koyayım, biraz karıştırayım, ondan sonra elimle gireyim diye. Evet. Şöyle. Şimdi evet bunu koyalım. Yarım su bardağı pudra şekerimizi koyduk. Şimdi nişastamızı da koyalım da. Açamadım bir türlü. Dur kızım bir saniye. Yarım su bardağı da gördüğünüz gibi nişastamızı koyduk. Yavaş yavaş sıçramasın, dur. Sıçramasın. Bir saniye. Şimdi vanilyamız ha burada. Paket vanilyamızı. Evet. Şimdi kabartma tozumuzu fazla koymuyoruz ki çok fazla şişmesin diye. Böyle. Biraz daha az. Şöyle yarım çay kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. Dur annem, şimdi onu artık el yorma.
Evet, şimdi yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Malzemeleri koyduktan sonra kulak memesi yumuşaklığında <laughs> bir hamur elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Bakın, kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Bunu güzelce böyle yoğuruyoruz 2 dakikadan. Sonra bir 10 dakika üstünü örtüp dolaba atıyoruz ki biraz sertleşsin. Evet. Evet, bunu yoğurduk. Şimdi 10 dakika dolaba atacağım üstünü örtüp biraz sertleşsin. Sonra çıkartacağım. Şekil vereceğim. Evet arkadaşlar, hamurum dolapta 10 dakika bekledi. Sonra çıkardım. Merdane yardımıyla açtım. Bakın kalınlığı şöyle oldu. Çok kalın bir hamur olmayacak çünkü kabartma tozu da var. Benim petitolarım gördüğünüz gibi küçük olduğu için, böyle minik olduğu için buna göre ayarlayacağım. Şimdi böyle bu aparat yardımıyla bakın, petitomuzu böyle koyuyoruz. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle. Böyle bu büyüklükte petitolarımızı kesip tepsiye yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, böyle kesip de ben böyle yapacağım. Şimdi bunlar böyle kesip hepsini bir seferde tepsiye dizeceğim. Üstüne de petito kurabiyelerimi yerleştireceğim. Şöyle. Boyutları kafanızda ayarlayabilirsiniz. Yani bakabilirsiniz şekillere. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet, şimdi ben bunları tepsiye dizeceğim. Üstüne petitolarımı yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, <clears throat> hamurlarımı ayarladım. Petitolarımı böyle hamurların üstüne gördüğünüz gibi bastırıyorum. 18 tane petitom var benim. Böyle hamurların üstüne bastıracağım. Diğer kalan hamurları da böyle Bunun gibi küçük küçük yapacağım. Pişireceğim. Üstüne pudra şekeri dökeceğim. Şimdi bunları yerleştireyim petitolarıma. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim hazır. Bu arada tepsimi altını yağladım. Ondan sonra kurabiyelerimi dizdim. Yağlı kağıdınız varsa yağlı kağıt serip de yapabilirsiniz. Artan hamurlarımı da böyle bu şekilde küçük küçük, biraz da onlardan daha küçük şekilde yaptım. Şimdi bunu 170 derece, fazla değil arkadaşlar, 170 derece önceden ısıttım fırında. 10 dakika, 10 dakika tutuyoruz. 10 dakika içinde, çünkü çok fazla kaldığı zaman çikolatalar üstünde erirler. 10 dakika içinde hemen pişmiş oluyor. 10 dakika içinde 170 derecede hemen pişirip çıkarıp, hem üstü hafif böyle kızarıyor. Çok böyle kızarmayacak. Çok hafif şekilde kızaracak. Hemen 10 dakika içinde pişirip çıkartacağız. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim çıktı fırından. Gördüğünüz gibi. Bunlar sade petitos kurabiyeler yaptıklarım. Bunların üstüne pudra şekeri döktüm. 170 derecede 10-12 dakika pişirdim. Bakın tam kızarmayacak. Böyle beyazımsı, beyaz kalacak şekilde. Hafif altı kızardı. Çikolatalarımız erimedi. Yani benim canavarlar tabii.
Ya anne bir tane yedim.
Yavrularım. <laughs> Benim yavrularım hemen yediler, dayanamadılar.
Anne bir tane yedim altı üstü.
Şimdi yine peşimde dolaşıyor yemek için.
Yok.
Evet, gerçekten çocukların bayılacağı bir lezzet. Hem görünüşü, şekli falan çok hoş. Bence mutlaka denemelisiniz. Artan hamurlarımız da böyle. Bunlar da kurabiye sonuçta. Böyle pişirdim. Üstüne isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Pudra şekeri dökebilirsiniz hamurunuzu. Böyle ben kestim. Üstüne pudra şekeri döktüm. Böyle ayarladım. Bunlar da böyle. Gerçekten enfes bir lezzet. Yani ben de dayanamıyorum. Şimdi bir tane de ben yiyeceğim. Kıtır kıtır bir lezzet. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Her zaman söylediğim gibi sayfama abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınıza önerirseniz, abone olurlarsa çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyetler, bal şekerler olsun inşallah.